Arkadaşlar selam, bugün sizlerle birlikte Sprout bug'ını deneyeceğiz. Evet. Şu anda ulti kasmam lazım. Kutuları yok etme bug'ı. Arkadaşlar bu dünyada bir ilk, hiç kimse bulamadı şu an. Ben de daha yeni fark ettim. Şöyle bir ultimi kasayım ama ortayı kimsenin almaması gerek. Hadi ya. Bu video 2-3 dakika falan olur. Heh. Şimdi arkadaşlar bakın. Olmadı ya. Size adam gibi bir tane dostluk maçında göstereyim arkadaşlar. Şu anda eksi 3 yiyorum. Sıkıntı değil. Bu arada ona 15.000 kupa olduğumunun da videosu gelecek. Ya şurada dursun. Heh, şöyle dostluk maçı. Sprout'u şimdi alıyorsunuz arkadaşlar. Oyunun bug'ı müthiş ya. Ortada şu anda bakın 4 tane yük var, görüyorsunuz. Ben şu adamdan ulti kasarım. Hadi ya, ortadakileri kimse almadan. Bir de bunlar bot ya. Evet, şu anda kastım bakın. Tam üzerine. Şu anda bug oluştu. 2 kutu kaldı. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şu anda oyunun bug'ı. Oha. İnanamıyorum. Bakın. Bakın az önce 4 kutu vardı, şimdi 2 kutu var. Arkadaşlar bu bug müthiş ya. Abi müthişmiş. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Size şimdi bir tekrar göstereyim. Evet, şu anda kasıyorum ultimi. Doğayım. Şu anda ortada gördüğünüz gibi 3 yük var. Şöyle şey almam lazım. Şu cinden ulti kasmam lazım. Arkadaşlar oyunun bug'ı müthiş ya. Ya şu anda ulti kasayım. Heh, kastım. Bakın şu anda arkadaşlar ortada 3 yük var. Yükleri kaybedeceğim. 1, 2, 3. Dikkatli izleyin. Şu anda tek kutu kaldı. Gördüğünüz gibi. Bakın Primo kırsın. Gördüğünüz gibi tek kutu kaldı. Gördünüz mü arkadaşlar? Arkadaşlar bu bak efsane ya. Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Bay bay.
Bye.